Bütün bu başarıları çocuklarımız için sizin aklınızı, zekanızı ve birikiminizi programda kullanmak istiyorum.
Tamam.
Şimdi biz ne istiyoruz? Mutlu çocuklar, değil mi? Ama aynı zamanda zengin çocuklar olsun. Yani para kazanabilsin. Ha? Güzel olsun, yakışıklı olsun, keyfi yerinde olsun, yüzü gülsün falan. Ama zengin olsun, iş bulsun. Önce çocukları e, nasıl görüyoruz biz?
Evet. Valla bana göre e, anne babalar çocukları kendisinin sahibi olarak görüyor. Çocukları olduğu yerden başlayarak var olduğu gibi yetiştirmiyor. Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyor.
Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyorum.
Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışıyor. Hayalindeki çocuğu yetiştirmeye çalışınca da çocuğu şekillendirme ihtiyacı duyuyor. Siz bir çocuğu ne kadar şekillendirmeye çalışırsanız, onun kimliğini o kadar bastırırsınız, o kadar kontrol etmeye çalışırsınız. Bir çocuğun kimliği bastırılırsa, kontrol edilirse, annesi babası için onun onayını almak için yaşamaya başlarsa değersizlik duygusu başlar, mutsuzluk başlar. Çocuk bunları gidermek için başarılı olur ama içinde her zaman bir değersizlik duygusuyla yaşamak zorunda kalır. Bu değersizlik duygusunu nasıl kapatır?
Nasıl kapatır?
Ee, par-
Değersizlik duygusu var mı yok mu benim çocuğumda, nasıl anlarım?
değersizlik duygusu birçok şekilde ortaya çıkar. Bir, çocuğun hedefinizi, hedefini sordunuz mesela. Çocuk, şurada anlatabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Evet.
Gidelim oraya. Hı. Ben de şöyle yanınıza geleyim.
Şimdi çok ses var sanki.
Tamam.
Evet. Ee, şimdi olayın özü şu. Her çocuk böyle doğuyor.
Hı hı.
Bütün doğuyor. Bir yaş...
Bütün ve içi bomboş görünüyor şu an.
Ama bütün.
Bütün.
Bütün. Bir yaşına kadar anne baba çocuktan ne bekler? Sadece yaşasın ister. Olduğu gibi kabul eder.
Hı hı.
Daha sonra dış kaynaklar başlar. Uslu olursan seni seveceğim. Ödevini yaparsan seni seveceğim. Başarılı olursan seni seveceğim. Bunu başlar. Çocuk der ki annem beni ben olduğum için sevmiyor. Yaptıklarımdan dolayı seviyor der. Kimliğinde şeyler açılır.
Ne yaparsam seviyor. Mesela işte yemek yedin, aferin oğlum yemek yedin, seni seviyorum.
Evet, evet.
Mesela dersini yaptın.
Yaparsan seni seviyorum.
Ha dersini yaptın, aferin benim kızıma, seni seviyorum.
Evet.
Başka?
Ee, uslu durdun.
Uslu durdun, hiç yaramazlık yapmadın.
Aa, aferin bak. Aferin bak masayı topladın.
Ha.
Çocuk diyor ki annem beni seviyor. Neden seviyor? Bir sessizlik sağlayabilir miyiz acaba?
Arkadaşlar orada bir sıkıntımız mı var? Çok ses geliyor buraya. O yüzden mi? Ha peki. Peki o zaman
Ha, okey, tamam. Ha.
kalbinde mi sıkıntı var? Ciddi misiniz? Hemen. He, aa. Peki.
Tamam.
Peki.
Tamam. Sıkıntı yok. Tamam.
Peki.
Ee, çocuk çocuk da diyor ki uslu durursan seni seveceğim.
Şimdi
Hatta uçakta anne dedi ki e, kemerini tak. Takmadı. Bak dedi amca kızar. Amca da ben oluyorum. Dedim ki amca değil abi dedim.
ya.
İlk önce onu bir düzelttim.
Ha.
Sonra dedi ki kemerini takmazsan baban seni sevmez. Çocuk da diyor ki ben ben olduğum için değer görmüyorum. Ve burada değersizlik duygusu oluşur çocukta.
Yemek yediğim için beni seviyor. Uslu durduğum için, odamı topladığım için, yatağımı topladığım için, okula gittiğim için.
Evet. Peki bunu o zaman insanlar değersizlik duygusuyla yaşayamaz. Bunu doldurması lazım. Nasıl doldurur? Yetişkinler, para. Param olursa insanlar beni sever. Mevki. Gücüm olursa insanlar beni sever. Statü. Mal. Mülk.
Hmm.
Der ki bunlar olursa insanlar beni sever der. Ve bu tür insan, başarı en önemlisi başarı. Bu tür insanlar başarıyla mutlu olurlar ama mutlu olmak için sürekli başarmak zorunda ve sürdürülebilir değildir.
Siz bunlardan hangisisiniz?
Oraya girmesek, <laughs> şaka şaka.
Niye?
Şimdi, evet evet.
Çünkü bu kadar başarılı olup, yani M I T yapmış, Harvard, bütün bunlar.
Ben söyleyeyim onu. Söyleyeyim onu.
Söyleyin lütfen.
Ben e, eğitim hayatımda hep çok başarılı oldum. Şunu zannediyordum. İnsanlar beni başarılı olduğum için seviyor zannediyordum. Ve insanların sevgisini sürdürebilmem için sürekli başarmak zorunda olduğumu hissediyordum.
Ama başarmışsınız da.
Başardınız ama önemli olan başarmak değildir. Önemli olan huzurdur. Siz kendi içinizde bir bütünlük sağlıyor musunuz budur. Örnek vereyim. Konserve. Ha şunu söyleyeyim. Çocuklar değersizlik duygusu varsa, bunlarla dolduramıyorsa neyle doldurur biliyor musunuz? Bağımlılıklarla doldurur. Uyuşturucuyla doldurur. Uyuşturucuya ulaşamazsa, ki Türkiye'de uyuşturucu kullanımı on bir yaşına kadar e, inmiş, madde bağımlısı.
Hmm. Madde bağımlısı olan.
En önemlisi ne biliyor musunuz? Teknoloji. Teknolojiyle. Teknoloji bağımlılığı çocuğun değersizlik duygusunu giderme yöntemidir. Şimdi e, burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Bunu dışarıdan doldurmak değil, içeriden itmektir. Değersizlik duygunuzu kapatma. Şöyle bir şey söyleyeyim, bakın bu çok önemli. Bu bir insan diyelim, bardak bu. Tamam, insan. İçi dolu. Anne baba diyor ki seni sen olduğun için sevmiyorum. Ee, yaptıklarınla seviyorum diyor. Çocuk da delik açıyor. Su akıyor. Değil mi? Bu çocuk suyun aktığını bilir mi?
Hı.
Bilmez. Hisseder mi? Hisseder. Çünkü duygu sistemiyle bilişsel sistem ayrı çalışır. Hissedince kaygı oluşmaz mı? İşte sınav kaygısının sebebi de budur.
Hı.
Sınavı geçemezsem anneme ne diyeceğim? Değer, değeri kaybolur. Bu kaygıdır. Asıl kaygı sebebi bu değildir. Nedir biliyor musunuz? Bunu doldurmanız gerekir ya sizin. Doldurmanız için sürekli ileride su aramanız lazım sizin bunu doldurmanız için. Bu insanlar da sürekli gelecekte yaşar. Gelecekte yaş...
Devamlı birinci olmalıyım, devamlı iyi notlar almalıyım.
Evet, gelecekte yaşamak da kaygıdır. Bu tür değersizlik duygusu olan insanlar sürekli kaygı içinde yaşar. Başarılı olur mu? Olur. Ama amacınız başarıysa siz çocuğu aşağılayarak başarıya ulaştırabilirsiniz bir ihtimal. Çünkü asilik de geliştirebilir.
Bir ihtimal.
Çocuğun kimliğini bastırıyorsanız çocuk der ki ben kimliğimi kabul ettirmem lazım der. O zaman asilik geliştirir. Ya da annesinin babasının sevgisini kaybetmekten korkuyorsa o zaman sevgiyi kaybetmeyeyim, annemin babamın istediğini yapayım diye çalışmaya başlar. Şöyle bir örnek vereyim. Bir arkadaşım,
Ay çok zor şeylerden bahsediyorum ama ne kadar bizden bah- Peki örneğimizi unutmayın. Sokağa çıktık ve ailenizden hangi konularda anlayış bekliyorsunuz diye size sorduk. Sizin söylediklerinizi tamamlayacak muhtemelen. Bir izleyelim, üzerine konuşacağız.
bir bakalım.
Sonra da örneğinizi rica edeceğim.
Tamam.
Ailenizden, annenden, babandan hangi konuda daha çok anlayış bekliyorsun?
Ders, okul. Çok baskı yapıyorlar.
Sen çalışmak istemiyorsun, onlar da çalış mı diyorlar?
Yo, çalışmak istiyorum ama onlar deyince çalışasım gelmiyor.
Tabii ki de dersler. Aşırı çalıştırıyorlar yani aşırı ders. Bayağı sıkıyorlar.
Müzik.
Ne gibi sorunun var müzikle?
Ee, şöyle söyleyeyim, zaten kısa zamanda single'ım çıkıyor. Yakın zamanda evet. Onunla ilgili zaten destek alıyorum da. Onunla ilgili destek de bekliyorum. Öyle işte onlarla uğraşıyorum.
Ailen destek vermiyor mu?
Yok, veriyor. Yani onunla ilgili veriyor şu an. Çok şükür. Babam birazcık şey yapıyor, burun kırın yapıyor ama olsun. Onların da desteği aldım ben.
Ders çalışmıyorsun diye çok şikayet ediyorlar. Çalışıyorum aslında, onlara kalsa çok çalışmamı istiyorlar ama yeterince çalıştığımı düşünüyorum.
Şimdi burada Artan hanımefendinin söylediği çok güzel bir şey. Ben yeterince çalıştığımı düşünüyorum ama onlar benim yeterince çalıştığımı düşünmüyorlar. Şimdi anne baba kendisi ne kadar vakıf olabilir bir çocuğun yeterince çalışıp çalışmadığına?
Evet. İlişki kurmak için, çocukla ilişki kurmak için ilk önce çocuğun bakış açısını anlamak gerekir. Mesela çocuk yemek yiyor. İki köfte var, köfte var, makarna var, e, salata var. Çocuk iki tane köfte yiyor. Annesi diyor yemeğini ye. Çocuk diyor ki yedim. Hayır diyor yemedin. Şimdi yemek yemek açık bir ifade değil. Anne için yemek yemek hepsini yemek. Çocuk için köfte. Zaten çocuğa baskı, kontrol mekanizmasını uygulamadan önce çocuğun bakış açısını bir bilmeniz lazım. Örnek vereyim size. Mesela çocuk yemek yemek istemiyor. Şimdi anneye soruyorum ben. Diyorum ki e, yemek kaçta yeniyor? Anne de diyor ki baba gelince. Baba kaçta geliyor? Bazen altı, bazen yedi, bazen sekiz.
Ha, bir saat yok.
Saat yok. Çocuk açısından düşünün saat dört. Çocuk acıktı. A- baba altıda gelirse bekleyebilir. yedide gelirse bekleyemez. sekizde gelirse hiç bekleyemez. Çocuk aç, çocuk aptal değil. Diyor ki sekize kadar bekleyemem. O zaman ben bir şeyler yiyeyim. Bir şeyler yiyor kendi e, açlığını gidermek için. Sonra baba gelince çocuk tok oluyor. Bir gofret diyor. Gofret iki yüz elli kalori. Çocuğun ihtiyacı bin kalori. Çocuk aç değil. Anne de diyor ki zorla yemeğini yiyeceksin ve baskı başlıyor. Mesela baba gelse babaya şey demez. E, karıcığım karnım tok dese hayır yiyeceksin demez.
Demez koca adam.
Çocuk da diyor ki bireylerin istemedikleri zaman yemek yememe hakkı vardır diyor. Çocuk da diyor o zaman ben de bir bireyim, benim de hakkım vardır diyor. Ama anne diyor ki hayır senin hakkın yok, sen yiyeceksin. İşte de ben birey değilim diyor, değersizlik duygusu.
O zaman ben birey değilim mi giriyor? Peki size daha zor bir şey söyleyeyim. O çocuk, aynı masaya geri dönelim. O çocuk o iki köftenin birini yiyor, diyor ki ben doydum.
Evet.
Ve diğerleriyle beraber yiyor. Ben doydum. Anne diyor ki sen doymadın.
Doymadın diyor, evet.
Şimdi çocuk daha doyup doy, doymadığını kendisinin bilemeyeceğini düşünmeye başlıyor.
Evet.
Bu ne kadar acı bir şey aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen, sen, sen yani onu karar verebilecek yaşta değilsin. Sen bedenine güvenemezsin. Senin bedenini ben bilirim diyor çocuğa. Çocuğu kendi bedenine güvenmemeyi en baştan öğretiyor. Daha yeni A V M'de gördüm. Çocuk dedi ki oğlum dedi çişini yapacaksın. Çişim yok dedi. Hayır oğlum var dedi. Baba yok dedi. <laughs> Oğlum var dedi. Uf, dedi. Çocuğun yüzünde öyle bir üzüntü ifadesi vardı ki. Yani çocuklara o kadar zarar veriliyor ki. Başka bir şey söyleyeyim.
Söyleyin.
Mesela anne diyor ki babaya, Ee, diyor ki Ayşeler bizi hafta sonu yemeğe çağırıyor. Çok yorgunum diyor, işte bir şeyler söyle işte diyor. Ee, işi varmış de diyor. Şimdi çocuk bunu duyuyor.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Diyor ki insanlar bir iş yapmadıkları zaman bahane üretme hakları vardır diyor mesela. Sonra ödevin başına oturuyor. Ödev sıkıcı. Zaten okul sistemi baştan sıkıntılı. Sıkıcı. Ya seviyesinin üstünde ya seviyesinin altında sıkılıyor. Ya anlamlı bulmuyor ya da ilgisini çekmiyor. Ama anne bununla ilgilenmiyor. Ödevini yapacaksın diyor. Kontrol, değersizlik duygusu başladı. Çocuk da diyor ki ödev yok bugün. Anne de diyor ki yalan söyleme. Şimdi çocuk diyor ki babam bahane üretebiliyorsa ben niye üretemem? Sen üretemezsin diyor. Değersizlik duygusu başlıyor.